Güzellik merhaba, nasılsın? Beni soruyorsan ben hiç iyi değilim. Gerginim, sinirliyim. Çünkü videonun konusu beni inanılmaz derecede gerdi. Şimdi pişman edip geri döndürme veya nasıl pişman ederim? Benim yokluğumu öyle bir anlasın ki başını duvarlara sürtsün. Bak şimdi başlıklar bu şekilde. Peki benim anlatacağım maddeler gerçekten pişman eder mi etmez mi, buna sen karar vereceksin. Veya hayatını öyle bir yere doğru yön vereceksin ki bambaşka bir sen çıkacak bu videodan sonra. Benim için gerçekten önemli video. Dedim ya biraz sinirliyim, gerginim, biraz yüksek sesle konuşabilirim. Biraz böyle ağzımdan kötü şeyler çıkabilir. Bunun için kusura bakma. Şimdi birincisi, pişman edeceğim derken komik duruma düşme. Var videolar var, internette var, YouTube'da var videolar. Pişman etmek için şunları yap, bunları yap. Eğer bunları, bak şimdi bunları kendimin örnek vererek gideceğim biraz. Zamanında kimseyle ben ayrılmadım. Ayrıldım. Sevgi bitti, aşk bitti veya ilişki yürümedi. Ayrılmak istiyorum. Ayrıldım çünkü dedim ya sevgi bitti. Şimdi bunun karşılığında karşımda olacak kişi, düşünsene elinden gelen her şey gözüme soku soku bir şeyler yapıyor. Beni pişman etmek için olduğunu ben farkındayım. Ben olur muyum? Olmam. Aksine ne olur? Benim gözümde düşer, değeri düşer. Ve bu yüzden bir şeyi bıraktığın zaman bırakmalısın. Onun üzerinde çok fazla gidersen karşı tarafın gözünde iyice böyle azalırsın. Ne? Ben senin ilişki yaşadığım zaman boyunca değerini bilmedim, anlamadım. Sen ekstra bir taktik yapacaksın, edeceksin. Ben o zaman anlayacağım. Hiç anlamayayım daha iyi. Bunu sen kendi reva görüyor musun? Ayrıca şunu söyleyeceğim sana ya. Pişman etme duygusu ki herkese her iddiasında varım. Acaba beni affeder mi? Acaba bana geri döner mi? Altında bunu barındırıyor. Birbirimizi kandırmayalım. Pişman olsun istiyorum sadece. Yok ya. Pişman olsun, bana tekrar gelsin, sürünsün istiyorum. Beni işte bunların hepsi ne biliyor musun? Ben sana söyleyeyim mi? Ego. İstersen videoyu da kapatabilirsin bu söylediklerim karşılığında. Ama cesaretliysen, biraz cesaretin varsa dersin ki evet bu adam doğru söylüyor, ben ne yapıyorum? Evet, egom bunu istiyor. Aşkta böyle bir şey var mı ya? Aşkta gerçek güzel bir ilişki sonrasında pişman. Ayrılmak ilişkin doğasında var. Ben ayrıldığım birisi dedim ya, beni pişman etmeye çalışsın istediği kadar. Ben onu verdiğim değer benim orada sadece insan olarak veriyorumdur artık değer. Aşk bitmişse ağzıyla kuş tutsa bana yaranamaz. Ben pişman olmam. Çünkü ben kaliteli biriyim yani. Başkaları için yaşamıyorum, etmiyorum. Kendi düşüncelerimi önemsiyorum. Benim için bitmişse bitmiştir. Bunun daha dedim ya, ne yaparsa yapsın hiçbir önemi yok. Ama sen birileri umut aşılıyor, onların peşinden gidiyor. Yok ya. Ayrıca şunu soracağım. Tut ki geri döndü, tamam mı? Hadi ben tut ki o bana işte bir sürü şey yaptı, ben geri döndüm. Sence ben aynı kişi olacak mıyım o ilişkideki? Veya döndüğüm kişi aynı kişi döndüğüm kişi yani ayrıldığım kişi olarak mı kalacak? Ha?
Bunu bir düşünebiliyor musun? Kimse aynı kalmıyor hayatta. Ve araya mesafe girdiğinde, ayrılık olduğunda gerçekten kötü. Bir şey olacaksa doğaçlama olur. Tekrar bir araya gelmek istiyorsan doğaçlama bir şekilde gelinir. Ama bunun için ekstra bir şey yapmaya çalıştığında gerçekten komik duruyor. Bir diğer olayım şu. Sen kendi hayatına devam edeceksin tek madde. Evet, üzülürsün, yıpranırsın, aşk acısını çekersin. Hepsinin bir süresi var. Ama sonra kendi hayatına devam edersin. Kendi yapacağın güzellik bu. Sen bırak, karşıdaki kişi için mi yaşıyorsun ya? Pişman olsun. Ve ayrıca bir şey söyleyeceğim. Senden ayrılan pişman et ya videonun başlığı. Senden ayrılmışsa güzel bir şey. Çünkü şu anki bu dönemde kimse ayrılmaya cesaret edemiyor erkekler. Hep bir bahane uyduruyor. Bahane bile uydurmuyor. Diyor ki ilgisiz davranmaya başlıyor. Ben yoğunum, ben şöyleyim, ben böyleyim, işine gelirse falan filan. Böyle daha mı iyi? Bence en azından delikanlılıkla ayrılmış birisi bence daha kaliteli, biliyor musun? Bu tarz saçma sapan şeylere girmesinden. Dedim ya bak, sevgi uyuşmamış olabilir. İlişkilerde bunlar çok normal. Sen ne yapmaya çalışıyorsun ya? Sen birine karşı seviyorsun ediyorsun. İlişkide sevgi azalmış olabilir. Azaldığında aldatmak yerine, ihanet yerine o kişiden ayrılıp önüne bakman daha mantıklı değil mi? Senin de başına geliyor olabilir. İlişkilerde bunu kabul etmek gerekiyor. İlişkilerde ayrılık da ilişkinin bir parçası. Bunu kabul ettikten sonra çok daha güzel bir şekilde hayatına devam edebiliyorsun. Sen bunu ne zaman göreceksin? Birine karşı böyle bir takılıp kalıyorsun. Hep o, hep o, her şey ona, ayrılamaz, edemez, bilmem ne. İşte neler geldi başıma sen biliyor musun şimdi dersin bana orada, işte Asil sen bilmiyorsun falan. Biliyorum, her şeyi biliyorum. Neler neler seanslar, neler neler duyuyorum. Ama kendine yapıyorsun. Yazık. Dön bir bak aynaya ya, ben hak ediyor muyum de. Ben neden burada bu kadar takılı kaldım de. Benim bu ilişkiden öğrenmem gereken ne? Bunu sor kendine. Çünkü birisi hayatına giriyorsa sana vereceği bir ders vardır. Veya senin ondan alacağın dersler vardır. Bir şeyler, yani o ilişkinin bir dinamiği var. Bir şeyleri görmeniz gerektiği için birbirinizin hayatına girip dokunuyorsunuz. Egonu, bak egonu bir kenara bırakıp ona göre bırak. Ben şu an egonla konuşmak istemiyorum senin. Zaten egosuyla dinleyenler şu ana kadar videoyu kapattı çıktı, dayanamadı. Ben egonla konuşmuyorum senin. Çünkü egon sana, aşırı ego insana zarar verici hatalar yaptırıyor. İnsana bak mesela egoyu nerede kullanırsın? Kalabalık bir ortamda girersin, edersin, egolu olursun. Egonu belli edersin. İnsanlara hayır dersin. Lider özelliğini belli edersin. Ama bak burada ego işine yarar. Ama ilişkide birine takıntılı kalmak, pişman edeyim, beni özlemesini sağlayayım. Onu yap. Bunlar hep ego ile ilgili. Onları bir kenara bırak. Ben onunla konuşmak istemiyorum. Ben senin gerçek yüzünle konuşmak istiyorum ya. İçindeki çocukla konuşmak istiyorum. O bunları hak ediyor mu? Ben sana soruyorum ya. Ha? Hangi birini hak ediyor? Birinin peşinden bu kadar gitmeyi, birinin peşinden bu kadar Allah'ım ben onsuz yapamam gibisinden düşüncelere girmeyi. Pişman olsun, ölsün, gebersin, sür. Ya ne yapıyorsa yapsın. Beni üzdü mü? Ya herkes ektiğini biçer. Benim için kim ne düşünüyorsa Allah ona bin katını versin derim ben. En güzel dua bu.
Sen benim hakkımda şu an kötü düşünüyorsan Allah sana bin katını versin. İyi düşünüyorsan Allah yine sana bin katını versin. En güzel dua. Lütfen biraz kendine gel ya. Şu ayrılık sürecini bir kabul eder misin? Ayrılık olabilir dedim ya, bunu öyle çok fazla çok büyük bir şeymiş gibi yapmayacak. Ayrılık sürecini kabul edeceksin güzelim. Başka şansın yok. Dediğim gibi komik duruma düşebilirsin. Asla yazmıyorsun. Ayrıldın mı? Ettim mi? Asla yazma. Normal hayatına devam et. Bir şekilde tekrar bir araya gelecekseniz gelirsiniz. Yok pişman olsun, yok onu olsun. Senin yapacağın hareketler. Bak belki de bir yıl sonra, 2 yıl sonra çok güzel bir aşk yaşayacaksınız. Tekrardan. Ama senin o sırada yapacağın bu saçma sapan hareketler her şeyin önünü belki kapatacak. Pişman olması için yapacağın şeylerden bahsediyorum. Gerek var mı? Akışına bırak ya. Her şey akışında güzel. İstediğin kadar sen şimdi kendi eziyet çektiriyorsun. Ha bir de bunların şey versiyonları var. İlgisiz erkeği nasıl bağlarım? İşte aman özlemesini sağlayayım, beni düşünmesini sağlayayım. Ne gereği var ya? İşimiz gücümüz hep ilişkiler mi bu dünyada? Senin hiç kendine yaptığın yatırım yok mu? Senin hiç kendi önemsediğin yerler yok mu? Kişisel gelişimine hiç mi önem vermiyorsun? Ha? İlişki, ilişki, ilişki. E bir dur. Tamam, ilişkinin en güzel tarafı cinsellik. Onu doyasıya yaşa. Ten uyumu, bunlar güzel şeyler. Ama birisiyle duygusal olarak bir şey bittiyse bitti. Bunun peşinden köpek gibi koşmanın anlamı yok. Bitiyor orada. Bunu kabul ettiğinde çok daha güzel yaşarsın. Bak çekersin aşk acını, söylüyorum sana. Çekersin, üzülürsün, yıpranırsın. Onun için müzikler dinlersin. Bunlar da keyifli. Bunlar da güzel şeyler. Aşkın içinde bunlar da var. Ama yok. Diğer şeylere girersen o işte orada işin rengi değişiyor güzelim. Benim sana söyleyeceklerim bu kadar. Kimseyi pişman etmek için uğraşma. İşin özeti bu. Kimse için değmez. Senin değerini bilseydi zaten gitmezdi. Seni sevseydi zaten ayrılmazdı. Bu kadar basit. Sen bu kişi için, dedim ya, kendimin örnek veriyorum. Benim hani birisi karşı sevgim bittiyse yarın öbür gün istediği şeyi yapsın ya. Biraz mantığımızı da kullanalım. Tamam mı? Her şey kalpten olmuyor. Kendine çok güzel bak. Seni kocaman öpüyorum. Hoşça kal.